TÜBİTAK 4004 Benim Aklım Matematiği Keser projesinin açılışı yapıldı. Elazığ Bilim ve Sanat Merkezi Matematik Öğretmeni Tuğba Özer yürütücülüğündeki Benim Aklım Matematiği Keser isimli projenin açılışı gerçekleştirildi. Özel bir otelde düzenlenen programa eğitimciler, öğrenciler ve aileleri katıldı. Projede gerçekleştirilecek olan birçok etkileşimli faaliyet sayesinde matematiğe karşı bir heyecan oluşturulup matematik kaygılarının giderilmesi hedeflenmekte. Proje yürütücüsü Tuğba Özer, Benim Aklım Matematiği Keser projesinin Doğu Anadolu'da desteklenen tek proje olduğunu söyledi.
Matematik Yılı özel çağrısı kapsamında desteklenmesine karar verilen projemiz Benim Aklım Matematiği Keser büyük bir başarı sağlayarak TÜBİTAK tarafından ülke genelinde üniversitelerde dahil olmak üzere 6000 projeden desteklenen 40 proje arasına girmeyi başarmıştır. Ayrıca Doğu Anadolu bölgesinde desteklenen tek projedir. Projemizin bugün başlamasının mutluluğu içindeyiz. Elbette ki bugüne gelebilmek için tüm proje ekibiyle harcanan yoğun bir çaba vardı. Çalışmaya başlarken siz öğrencilerimize matematiğin hayatımızla nasıl iç içe olduğunu gösterebilmeyi hayal ettik.
Bilsem Müdürü Zülfü Yapıcı da Elazığ Bilim Sanat Merkezi'nde birçok öğrencinin çeşitli projelerde yer aldığını belirtti.
Elazığ Bilim ve Sanat Merkezi 2007-2008 eğitim öğretim yılında öğrenci almaya başlamış olup 575 öğrencisiyle eğitimi zenginleştirilmiş olarak devam etmekte. Kütüphanesi, fen bilimleri, fizik kimya laboratuvarları, 3D tasarım atölyesi ve farklı 13 branşta etkinliklerini sürdürmektedir. Genel yetenek, resim ve müzik alanda olmak üzere özel yetenekli öğrencilerin kurumumuzda 2. sınıftan 12. sınıfa kadar eğitimleri devam etmekte olup birçok proje başvurularında TÜBİTAK, Teknofest, Patent Faydalı Model, Zeka Oyunları gibi ulusal ve uluslararası birçok faaliyetlerde katılım göstermektedir.
Elazığ İl Milli Eğitim Müdürü Mehmet Yiğit, projenin matematiğin öğretilmesi noktasında önemli olduğunu vurguladı.
Baktığımızda hayatımızın her alanında matematik var. Özellikle dil becerilerinde, müzikte, şiirde, halk oyunlar, bunların hepsi bir algoritmayla kurulmuş bir düzen aslında. Sadece bunun içerisine biz göstermemiz belki öğrencilerimize işte bunların aslında bu kadar zor olmadığını, hayat ve yaşam becerileri içerisinde sürekli kullandığımızı benzer projelerle ortaya çıkarmak ciddi bir farkındalık oluşturacağını ben düşünüyorum. Bu şekilde inşallah biz de destek olabilmek adına bu bizim Bilim ve Sanat Merkezimizin yürüttüğü bir proje. Biz de bu sürece destek olmak adına ve öncü kurumları ilimize daha da sayısını artırmak adına ikinci Bilim Sanat Merkezimizi il merkezini açtık. Bir de Kovancılar açtık. 3 oldu.
Bilim sanat merkezlerimizin sayısı. İnşallah bu tefrişatlarını da hızlı bir şekilde bitirdikten sonra bizim şehrimize uygun, akademik yapısına uygun güzel bir bilim sanat merkezimizde daha atölyeleriyle işte yine bu tarzda çalışmaların yer aldığı bir şekilde yaygınlaştırma yapmış olacağız inşallah.
Fırat Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Mehmet Yılmaz, üniversite olarak projede paydaş kurum olmanın gururunu yaşıyoruz dedi.
Bu noktada üniversitelerin kendi duvarları içerisinde değil, bunları yıkarak toplumla iç içe, birleşik bir şekilde bu faaliyetleri yürütmesi gerekiyor. O yüzden şu anda burada olmanın büyük bir mutluluğunu duyuyorum. Üniversitemizden hocalarımız, en büyük paydaşlarımızdan birisi olan İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle işbirliğinde gerçekten çok çok kıymetli, Türkiye'de sayılı desteklenen projeden biri olan 4004 bilim ve toplum projelerinin gerçekleşmesinde işbirliği yaptılar ve sonuç olarak burada bu eğitim gerçekleşiyor. Olayın temelinde matematik var. Gerçek anlamda matematik kazandırıldığı zaman demin Sayın Müdürüm de bahsettiği gibi farklı alanlarda doğrudan etkili olacak şekilde katma değeri yüksek sonuçlar elde edilecek bir alan. Bu noktada da ben projenin faydasının çok fazla olacağı kanaatindeyim.